Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili hocam, kıymetli misafirler, değerli jüri üyeleri, medreselerimizin düzenlemiş olduğu Türkiye Hatibini Seçiyor yarışmasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bana ayrılan süre içerisinde sünneti anlatmaya çalışacağım. Allah'ım tesirini yüksek eylesin inşallah. Sünnet mana itibariyle adet, yol, iş demektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adet ve sözleridir ki bunlar bizim için birer dini hüccettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dini hükümlere ait bütün sözleri birer vahiy ilahi neticesidir. Kur'an'a baktığımızda Efendimiz'e uymakla ilgili çok sayıda ayetin olduğunu görürüz. Bunların birkaçını şöyle sıralayabiliriz. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah bağışlayandır ve esirgeyendir. Ali İmran Suresi 31. ayet. Diğer bir ayet-i kerimede kim Resul'e itaat ederse gerçekten Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yüz çevirirse biz seni onlara koruyucu olarak göndermedik. Nisa suresi 80. ayet-i kerime. Bir başka ayet-i kerimede şüphesiz sana baş eğerek biat edenler Allah'a baş eğip biat etmişlerdir. Allah'ın eli onların eli üstündedir. Verdiği bu sözden dönen ancak kendi aleyhine dönmüş olur. Allah'a verdiği sözü yerine getirene Allah büyük ecir verecektir. Fetih Suresi 48. ayet-i kerime. Yine ayetlere baktığımızda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emretme ve yasaklama yetkisinin olduğunu görürüz. Örneğin Resul size ne verirse onu alın, sizi neden sakındırırsa artık ondan sakının. Allah'tan korkun. Buraya kadar anlatılanlarda Allah'ımız ayetlerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kesin bir itaati emretmiştir. Bu nedenle İslam ancak Kur'an'la birlikte sünnet-i seniyyenin de uygulanmasıyla yaşanır. Bu konuyla ilgili ayetlerdeki açıklamalar son derece muhkemdir.
Durum böyleyken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinden yüz çevirmek, yaptığını hafife almak, basit görmek, bu zamanda bu da olur mu demek son derece yanlış ve tehlikelidir. Bununla birlikte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize müjde içeren birçok hadis-i şeriflerinden birini hatırlatmak istiyorum. Her kim ümmetimin fesada uğradığı bir zamanda bir sünnetimi ihya ederse ona 100 şehit sevabı vardır buyurmuştur. Aziz ve muhterem Müslümanlar, alemlerin yaratılmasına sebep olan sen olmasaydın felekleri yaratmazdım sözünün muhatabı, alemlerin efendisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba ile insan yükselir, kalitelenir. Ne kadar ittiba, o kadar kalite. Ashab-ı kiram efendilerimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den evvel son derece zor insanlardı. Fakat Efendimiz'e olan imanları, ittibaları ve muhabbetleri onların her birini birer hidayet yıldızı yapmıştır. O zaman peygamber vardı, Allah onlara her türlü yardım etti diye düşünebilirsiniz. Ancak zamanımızda da peygamber olmasa da kendi ifadesiyle 4000 küsür sünnetten 3 tanesini yaşamadığımı görürseniz peşimden gelmeyin diyecek kadar sünnet aşığı kıymetli bir sultanımız çok şükür ki vardır. Allah'ım sultanımıza en mükemmel şekilde ittiba edebilmeyi, onu yine onun gözleriyle görebilmeyi cümlemize ikram ve ihsan etsin. Sözlerimi Sultanımız Mahmud Efendi Hazretleri'nin bir sözüyle bitirmek istiyorum. Ayinedir bu alem, her şey hak ile kaim, mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.